Allah sizi boş yere ettiğiniz yeminlerden dolayı sorumlu tutmaz. Kalbinizdeki niyetlerle kazandıklarınız sebebiyle mesulsünüz. Allah suçları örten, günahları bağışlayan, yumuşak davranandır. Resmen kadınlardan uzaklaşmaya yemin edenler dört ay beklesin. Ancak bu süre zarfında vazgeçerlerse Allah şüphesiz Gafurdur Rahim'dir. Boşanmada ısrar ederlerse eğer Allah her şeyi işitendir, bilendir. Ayrılıp boşanan kadınlar temizlenme süresi olarak üç ay adet beklesin. Kesinlikle rahimlerinde Allah'ın yarattığını gizlemeleri helal değildir. Allah'a ve ahiret gününe inanıyorlarsa ve kocaları bu süre içinde Refikıyla barışmak isterlerse tekrar onlarla birlikte olması önceliklidir. Aşırı olmamak üzere kadınların kendi lehine de aleyhine de hakları vardır. Bir şekilde de erkeklerin hakları onların üzerindedir. Allah azizdir, hakimdir. Açıkçası boşanma iki kezdir. Sonrası ya güzellikle tutma ya da hoşça bırakmadır. Kadınlara onlara verdiğiniz şeyleri gerisin geriye almanız helal değildir. Ama her ikisinin de Allah'ın sınırlarını korumaktan korkarlarsa o başkadır. Resmen siz de onların Allah'ın sınırlarını koruyamayacaklar. Bundan korkar. Açıkçası endişe ederseniz kadının verdiği fidyede ikisine de günah yoktur. Bunlar bu haliyle Allah'ın sınırlarıdır. Sakın ha bu sınırları aşmayın. Allah'ın sınırlarını aşanlar, işte onlar ki zulmedenlerin ta kendileridir. Kadını erkek üçüncü kez boşarsa, bundan sonra kadın başka kocaya varmadan aynı kocaya nikahlaması helal olmaz bu. Yeni koca da onu boşarsa, rahat ve huzurlu olacaklarına kanaat getireceklerini sanıyorlarsa tekrar anlaşarak birbirlerine dönmelerinde günah yoktur. İşte bu gibi şeyler bilen bir topluluğa açıklamadır. Allah sınırlarını böyle detaylıca açıklar.